Hepimizin şeker gibi bayramları olsun. Olsun olsun da bu bayram diğer bayramlardan farklı değil mi hepimiz için? Nerede o eski bayramlar sorusunu bu sene daha farklı soracağız birbirimize. Gözlerimiz kapıda değil, telefonumuzda olacak. Bizden küçükler ellerimizi öpemeyecek bu bayram belki ama bol bol öpücük simgesi gönderecekler. Biz de onlara şeker simgeleri göndereceğiz. Şeker tatlı olsa da bırakalım simgelerde kalsın. Şeker hastalığına bağlı gelişen şikayetler tadımızı kaçırmasın. Bundan sonraki bayramları gönlümüzce kutlamak için yediklerimize dikkat etmeyi ve hareket etmeyi unutmayalım. Şeker deyip geçme bugün. Yarınını düşün.